Değerli takipçiler, Çalışma Masasından Notlar programına hoş geldiniz. Videonun başlığını çıkardık. Yaklaşan Trump fırtınası Türkiye'yi mi vuracak? Neden böyle söyledik? Çünkü Donald Trump son birkaç gündür inatla ve ısrarla Rusya meselesini gündeme getiriyor. Bunun bizi ilgilendiren çok önemli bir tarafı var. Önce bu kendisine ait Truth Social platformundan, yani X gibi ya da bizim son zamanlarda çıkan sosyal medya platformları gibi, NSosyal gibi kendisinin de bir sosyal medya platformu var Donald Trump'ın. Oradan uzun bir mesaj yayımladı. Mesajında dedi ki biz Rusya'ya yaptırım uygulamaya hazırız. Ama öncesinde NATO üyeleri Rusya'dan petrol alımını sıfırlamalıdır dedi, bir çağrıda bulundu. Ardından gazetecilerin sorularını yanıtlarken dedi ki bu kez de Avrupa ülkeleri Rusya'dan petrol almaya devam ediyor. Bence bu adil değil dedi. Bununla da yetinmedi Donald Trump. İngiltere'ye giderken yine uçakta benzer bir söylemde bulundu. Ve en nihayetinde dün yine Fox News'a konuştu. Orada yaptığı açıklamada yine Avrupa ülkelerinin, NATO ülkelerinin Rusya'dan petrol almayı sıfırlaması gerektiğini söyledi. Bununla da yetinmedi. Çin'e Rusya'dan petrol aldığı gerekçesiyle Avrupa ülkeleri %50 ila %100 oranında ek tarife gümrük vergileri getirmelidir dedi. Bu videonun ikinci bölümü olsun. Biz şu anda Türkiye'yi ilgilendiren meseleye biraz yoğunlaşalım istiyorum. Neden? Çünkü Rusya-Ukrayna arasında çatışmalar 2022'de başladıktan sonra bir anda zaten Rusya'ya karşı yaptırımlar devreye girdi. Yaptırımların da ana omurgası Rusya'nın enerjiden elde ettiği paranın önünü kesmekti. Dolayısıyla Rus enerjisini sıfırlama kararı aldı Avrupa üyeleri. Bunu da yüksek ölçekte başardılar. %2'lik gibi bir oran kaldı. Yani Rusya'nın aslında enerji ithalatındaki Avrupa'nın payı %2'lere kadar düştü. Peki bu %2'yi kim alıyor Avrupa'nın içerisinde? İki tane ülke var. Bunlardan biri Macaristan, diğeri Slovakya. Ve her iki ülkede aslında Avrupa Birliği'nin pek fazla söz geçirebildiği ülkeler değil. Avrupa'nın siyasi baskısı çok sınırlı. Bu isimler daha çok Donald Trump'a yakın. Yani Trump'ı bir müttefik olarak gören isimler. Ama burada Türkiye'yi ilgilendiren mesele şu. Avrupa dedi ki %2'lik zaten payı elde ediyor. Ama Donald Trump NATO'dan bahsetti ilk tweetinde, ilk iletisinde. Aklı Türkiye'ye geliyor tabii, NATO üyesi Türkiye. Avrupa ve NATO arasında Donald Trump nasıl bir ayrım yaptı ya da ikisini bir mi olarak görüyor bilmiyoruz ama NATO üyesi ülkelerden bahsettiği zaman Türkiye akla geliyor ve Türkiye yüksek oranda zaten Rusya ile bir enerji ticaret içerisinde. Ham petrol alıyoruz, doğal gaz alıyoruz. Bununla da yetinmiyoruz. Yurt dışına gönderme noktasında Türkiye'nin öne çıktığını görüyoruz. Yani bir adeta merkez hub olmak istiyor Türkiye. Hatta bir dönem o kadar ilerlemişti ki bu meseleler, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin Türkiye'yi merkez ülke yapalım enerjide diye bir teklif sunmuştu.
Şimdi Donald Trump eğer bu NATO üyeleri üzerinde bir tahakküm kurmak istiyorsa muhtemelen Türkiye'nin adı gündeme gelecektir. Hem Avrupa'nın hem de Amerika Birleşik Devletleri'nin baskısıyla karşılaşmamız muhtemel. Kış geliyor zaten, kış kapıda. 2022'den sonra biz Türkiye olarak Gazprom'a ödemeler yaparken, yani petrol, doğalgaz, bunların hepsini bir enerji çatısı altında toplayarak size anlatıyorum. Biz muafiyet talep etmiştik Gazprom'a ödeme yapabilmek için ve Amerika Birleşik Devletleri de bize bir muafiyet vermişti. Gazprom'a ödeme yapıyorduk ama bu muafiyet Mayıs 2025'te sona erdi. Daha sonra uzatıldı mı uzatılmadı mı İnanın kamuoyuna girin, bilgisayardan araştırın, bakanlıkların sitesine girin, herhangi bir bilgiye rastlamadım. Dolayısıyla uzatılsaydı eğer buna dair bir basın açıklaması görürdük diye düşünüyorum. Şimdi uzatılmamış bir muafiyetimiz var ortada. Donald Trump bir taraftan Türkiye'ye bastıracak mı? Bu açıklamalarına bakacak olursak Türkiye'nin adı gündeme gelecek. Zaten Donald Trump'ın açıklamalarını haberleştiren Washington Post gazetesi doğrudan ilk paragrafta Türkiye'nin petrol aldığını yazmış. Macaristan'ın petrol aldığını yazmış. Slovakya'nın petrol, doğalgaz aldığını yazmış. Türkiye'nin adı gündeme gelebilir. Peki Donald Trump bu konuda ciddi mi? Aslında bakacak olursanız bu Rusya ve yaptırımlar meselesinde ciddi olduğunu ben şahsen düşünüyorum. Kimi yorumculara göre aslında Donald Trump imkansızı istiyor. Yani Macaristan'ın petrol almayı bırakmayacağını biliyor. Slovakya'nın devam edeceğini biliyor. Türkiye'nin devam edeceğini biliyor. Topu kendi sahasından atmak, Rusya'ya yaptırım uygulamamak için aslında böyle bir yolu tercih ettiğini düşünenler, yorumlayanlar var. Ama bana kalırsa Donald Trump bu konuda ciddi. Neden? Çünkü Hindistan'a bu nedenle, bakın Hindistan öyle Amerika Birleşik Devletleri için sıradan bir ülke değil. Hint Pasifik'te Çin'i dengelemek için bir aktör olarak gördüğü ülke Hindistan. Öyle ki adamlar stratejilerinin isimlerini değiştirdiler. Hep diyoruz ya, yani biz Asya Pasifik diyoruz. Amerikalılar Hint Pasifik diyor. Hindistan'a o kadar kilit bir rol önem atfetmişler ve Hindistan Rusya'nın petrolünü alıyor diye Donald Trump bir tarife uyguladı. Bu işin bir boyutu, ikinci bir boyutu ise Donald Trump'ın açıklamalarındaki bir sürekliliğe dikkat çekmek istiyorum. 3-4 ay önce Donald Trump yine benzer bir açıklamada bulunmuştu. O dönem Rusya ile müzakereye hazırlanmaktaydı kendisi. Demişti ki müzakereler sonuç vermezse eğer 60 gün içerisinde Rusya'ya ikincil yaptırımlar uygulayacağım demişti. Şimdi ikincil yaptırımlar teknik olarak şu anlama geliyor. Rusya ile ticaret yapan diğer ülkelere hedef alma. Yani Türkiye, yani Hindistan. Bunlar akla gelen ülkeler. Çünkü Rusya ile enerji ticareti yapıyorlar. Mesele Türkiye açısından son derece kritik. Bakın öyle kritik ki Anadolu Ajansı bir haber geçti. Bizim resmi devlet ajansımız biliyorsunuz. Maria Zaharova'nın bir açıklaması. Zaharova başkent Moskova'da gazetecilerle buluştu. Sanki yaklaşan fırtınayı haber verircesine, Moskova'nın pozisyonunu belli edercesine dedi ki Türkiye ile enerji işbirliğimiz Çok kritik ve stratejiktir dedi. Yani bakın, Amerika Birleşik Devletleri'nden bir baskı gelebilir ama biz Ruslar için bu enerji işbirliği meselesi, petrol, doğalgaz uzatalım, Akkuyu nükleer santral akla geliyor. Bunlar çok kritik dedi. Maria Zaharova'nın verdiği bu mesaj, şimdi biraz önce anlattığım Donald Trump'ın açıklaması, Donald Trump'ın yol haritasıyla bir hayli uyumlu olsa gerek. Yaklaşan fırtınanın habercisi diye işte bu yüzden başlığa çıkardık. Şimdi meselenin ikinci tarafına gelelim. ABD her zaman ama her zaman bir taşla birden fazla kuş vurmaya hedefler. 3, 4, 5 ne artık ne kadarını vurabiliyorsa bu Amerika Birleşik Devletleri'nin stratejisidir. Şimdi Rusya özelinde size bunu anlatayım. 2022'de kriz patlak verdiğinde, çatışmalar patlak verdiğinde yaptırımları devreye soktu. O zamana kadar Avrupa Birliği Amerika Birleşik Devletleri'nden daha özerk bir politika izlemek istiyordu diyelim, izleyebiliyordu demeyelim ama en azından böyle bir ajandası vardı. Adını da stratejik özerklik koymuşlardı. Ama Ukrayna krizi denklemi öyle bir değiştirdi ki adeta Avrupa ülkeleri ABD'nin vagonuna, trenine atladı. Biden'ın arkasından gitti. Donald Trump'la yüzüstü bırakıldılar. Ama o dönem ne kazandı Amerika Birleşik Devletleri biliyor musunuz? Enerjiye dönük yaptırımlar devreye girince bir kriz patlak verdi Avrupa genelinde. Doğalgaz tabii üretimde çok önemli bildiğiniz üzere. Fiyatlar fırladı. Fiyatlar fırlayınca Amerika Birleşik Devletleri devreye girdi. Dedi sizin enerjiye ihtiyacınız varsa eğer buyurun sıvılaştırılmış doğalgazımı alın. Evet, %30-35 bandında daha pahalıya kendi enerjisini sattı. Yetmedi. Bu pahalı enerjiden kaçan özellikle Alman şirketleri nereyi mesken tuttu? Amerika Birleşik Devletleri'nin. İşte bir taraftan Rusya'yı sahada sıkıştırmak istiyor. Diğer taraftan da Avrupalı şirketleri kendisine çekiyor. Adeta bir mıknatıs gibi böyle bir denklemin içerisinde, zor bir denklemin içerisinde bıraktı. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri zaten dışarıdan enerji almıyor. Enerji ithal ediyor, gönderiyor. Dolayısıyla bu pahalı enerjiyi almak istemeyen birçok Avrupa firması da göç ettiler. İşte Avrupa'nın zaten hali hazırda yaşadığı ekonomik bunalıma bir yenisi daha eklenmiş oldu. Şimdi amaç ne? Amaç, Donald Trump'ın amacı Rusya yetmez, bir de Çin kartını çıkartayım. Neden? Çünkü Avrupa ve Çin çok büyük ticari partnerler, çok büyük ticaret ortakları. Özellikle elektrikli araçlar, güneş panelleri, lityum, kritik madenler vesaire çok geniş bir alanda işbirliğinden, ticaretten bahsediyorum. Şimdi Donald Trump diyor ki siz Çin'e ek gümrük vergisi uygulayın. Bugün Çin'e ek gümrük vergisi uygulamanız demek aslında ticaret savaşı başlatıyorum demek. ABD ve Çin arasındaki meselede tarife savaşlarında bunu gördük. Çin hiç geri adım atmadı. ABD karşısında geri adım atmayıp ek gümrük vergileri getiren Çin muhtemelen Avrupa'ya da aynısını yapacak. Peki kim kazanacak bu tabloda? Amerika Birleşik Devletleri kazanacak. Amerika Birleşik Devletleri daha pahalı araçlarını Avrupa pazarına rahatlıkla sokacak. Zaten bu Rusya krizinden dolayı Avrupa Birliği stratejik özelliğini o denli kaybetti ki gittiler hiç de adil olmayan bir ticaret anlaşması zaten Donald Trump'la imzaladılar. Yatırım yapma sözü verdiler. LNG sıvılaştırılmış doğalgazı arttırma, alımını arttırma sözü verdiler. ABD'li otomotiv devleri Avrupa pazarında rahatlıkla at koşturabilecek. Uzayıp giden bir liste. Şimdi bir benzerini Çin ile perçinlemek istiyor işte Donald Trump ama bu kez Avrupalılar biraz daha hani sütten ağzı yanan derler ya, yoğurdu üfleyerek yer. Biraz daha Avrupalılar burada mesafeli. Şöyle bir Avrupa basınını taradım. Le Figaro falan gibi gazetelere baktım. Figaro mesela Fransa'nın önde gelen gazetelerinden direkt manşetine çıkarmış. Avrupa ile Amerika Birleşik Devletleri arasında Çin ihtilafı var diye. Avrupalı diplomatlar diyor ki hayır, biz Çin ile ticaret savaşına girmek istemiyoruz. Rusya'dan petrol alan bazı Çinli firmalara, rafineriler var işte biliyorsunuz, onlara belki kimi baskılar uygulayabiliriz ama Çin ile bir ticaret savaşına girmek istemediklerinin altını çiziyorlar diyelim. İşte Donald Trump'ın son 10 günde 4 kez dile getirdiği bu petrol, doğalgaz, Rusya ve tarife hattında yaşananlar bu şekilde. Biz kendi adımıza bir dikkatli olmalıyız. Yaklaşan fırtına dedik. Diğer taraftan da ABD'nin yeni oyununu anlamaya, aktarmaya çalıştık. Yorumlarda buluşalım. Fikirleriniz önemli. Ben de onları okuyorum, zenginleşiyorum. Hepsini tek tek okuduğumu bilmenizi isterim. Ne diyelim o zaman? Bir başka Çalışma Masasından Notlar programında daha görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.